Affetmeyeceksin. Eğer birisi sana kazık atarsa, çok net söylüyorum bunu, bir daha atar. Eğer birisi seni sırtından bıçaklarsa, ilk fırsatta bir daha yapar.
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim.
En çok da sana kırıldım bu hayatta. Hiç bilmedin. En çok sana darıldım ben. En çok sen üzdün beni. Sen ağlattın.
Dikiz aynasına bakarsan yarışı kaybedersin.
İşte stres. Bakmayacaksın.
Bakmayacaksın.
Tam gaz gideceksin.
Doğru yerlerde bakacaksın. Yani sürekli bakarsan çünkü kaybedersin. Aklın burada değil, burada olur. Hayatta da böyle.
Aynen.
Sürekli dikiz aynasına bakarsan, sürekli eski aşklarını düşünürsen, sürekli eski işlerini düşünürsen, sürekli eski arkadaşlıklarını düşünürsen orada kalırsın. O yüzden ileriye gitmek için sürekli dikiz aynana bak.
Bakacaksın.
Gel gidelim buralardan. Sen piyano çal. Ben sana menemen yapayım.
Nereden biliyorsun menemen sevdiğimi?
<laughs> Ben bir tek onu yapabiliyorum da ondan. <laughs>
Eğer en büyük korkun yalnızlıksa merak etme, benim de öyle. Yalnız kalmak, kimseyle konuşamamak en büyük korkularımdan bir tanesi. Peki bunu yenmek için illa birisine gerek var mı? Birisini sevmediğin halde seni seviyorum der misin yalnızlığının son bulması için? Birisinin canını yakar mısın? Birisini yalandan da olsa kendine inandırır mısın? Eğer bunları yapıyorsan yapma. Çünkü bazı insanlar var. Mesela ben ve benim gibiler. Biz buna inanıyoruz ve canımız yanıyor. Yapma. Yalnızlığın bitecek diye birisinin canını yakma. Kalp kırmayın. Ölüm var be abi. Vallahi. Ölüm var, ölüm. Kalp kırmayın. İnsanlar bozuk para gibi harcıyorlar. Yapmayın. Sonra çok üzülüyoruz.